Otel zincirimin sahibi olarak kendi otelimde resepsiyonistin beni aşağılamasına şahit oldum. Ne yapacaktım? Ben Mehmet Yılmaz. Henüz otuz altı yaşındayım. Çoğu yaşıtım belki kariyerinin henüz başındayken ben sırtımda devasa bir miras taşıyordum. Babamdan devraldığım ve benim sayemde bambaşka bir seviyeye taşıdığım bir otel zinciri. Babam bu işe küçük bir otelle başlamıştı. Onun için adeta bir hayaldi. Ben ise o hayali gerçeğe dönüştürmüş, adını her köşeye yazmış, dört bir yana yaymıştım. Üniversiteden mezun olur olmaz kendimi işe adamış, gençliğimin en güzel yıllarını bu tuğlaları üst üste koyarak geçirmiştim. Otoyolların stratejik noktalarında, turistlerin kalbine giden yollar üzerinde her bir otelimiz birer inci gibi parlıyordu. Her birini kendi çocuğum gibi görüyor, büyütüyor, özenle koruyordum. Bu sadece bir iş değil, bir tutkuydu. Babamdan bana kalan kutsal bir emanet. Her bir otelimin mimarisinde, iç tasarımında, menüsündeki en küçük detayda bile benim kişisel dokunuşlarım, vizyonum vardı. Mükemmeliyeti, misafir memnuniyetini, insanlara kendilerini evlerinde hissettirmeyi, sadece bir geceleme değil, bir deneyim sunmayı hedefliyordum. Bu yüzden her yıl zincirdeki her bir oteli bizzat ziyaret eder, nabzını tutar, her şeyin yolunda gittiğinden, benim koyduğum standartlara uygun olarak işlediğinden emin olurdum. Personelimin her birinin bu felsefeyi benimsemesini, güler yüzün ve samimiyetin bizim en değerli pazarlama aracımız olduğunu bilmesini isterdim. Bu vizyon beni sektörde en hızlı büyüyen isimlerden biri yapmıştı ve ben bununla gurur duyuyordum. Yakın zamanda eşim, üçüncü çocuğumuz olan minik kızımızı dünyaya getirmişti. Hamileliğin ve doğumun getirdiği yorgunluk üzerinde tatlı ama ağır bir yük bırakmıştı. Onun bu yorgunluğunu atmak, biraz olsun rahatlamasını sağlamak istiyordum. Eşimle ben uçak yolculuklarından ziyade araba yolculuklarını daha çok severdik. Özellikle eşim uçuş korkusu yüzünden her seyahatte biraz gergin olurdu. Bu onun için her zaman büyük bir stresti ve ben bu stresi yaşamasına asla izin vermek istemezdim. Bu yüzden ailece keyifli bir yolculuk yaparak Florida sahillerine, en sevdiğimiz tatil beldelerinden birine gitmeye karar verdik. Oranın okyanus kokusu, ince kumu ve güneşin batışıyla oluşan kızıl gökyüzü eşimin ruhuna iyi gelecekti. Bu hem onun için bir dinlenme fırsatı olacak hem de yeni aile üyemizle ilk uzun yolculuğumuz, unutulmaz anılarımızın başlangıcı olacaktı. Yolculuk uzundu. Evet, tam da tahmin ettiğimiz gibi. Ama her anından keyif almayı başardık. Çocuklar arkada kendi oyunlarını oynuyor, ara sıra neşeyle kahkahalar atıyor, en küçük kızımızın mışıl mışıl uyuduğu puseti kontrol ediyorlardı. Bebeğimiz yeni hayatın mucizesi, uyandığında minik ellerini uzatır, gülücükleriyle içimizi ısıtır, sonra tekrar derin uykulara dalardı. Eşimle sohbet ediyor, geçmiş anıları tazeleyip geleceğe dair hayaller kuruyorduk. Hiçbir sorun, hiçbir tatsızlık yaşanmadı. Yolculuk güzergahım boyunca otellerimden birkaçına uğrayıp hem işleri kontrol etmek hem de ailemle vakit geçirmeye devam etmek niyetindeydim. Bu benim için alışılmadık bir durum değildi. İş ve aile dengesini bu şekilde kurmuştum.
Böylece birkaç ay sonra sırf bu denetimler için yeniden yola çıkmak zorunda kalmayacaktım. Zamandan da kazanacaktım. Bu plan bana hem profesyonel hem de kişisel anlamda bir rahatlık sunuyordu. Saatler süren araba kullanmanın ardından Alabama eyaletindeki otelimde mola verip geceyi orada geçirmeye karar verdim. Otelin ışıkları akşam karanlığına bürünmeye başlayan yolculuğun sonunda parıldayan bir vaha gibiydi. Şehrin girişinde yükselen, tanıdık ve gurur duyduğum binayı gördüğümde içim içime sığmadı. Sanki yıllardır uzakta olduğum bir dostu görmüş gibiydim. Saate baktım, öğleden sonra üç sularıydı. Arabayı otoparka bıraktık ve lobinin o ferah, hafif baharatlı, tanıdık ve huzur veren kokusunu içimize çekerek resepsiyon bankosuna doğru yürüdük. Her bir adımda bu mekanın ne kadar bana ait olduğunu, ne kadar büyük bir emekle, ne kadar titizlikle inşa edildiğini hissediyordum. Otelin mermer zemini, tavandan sarkan kristal avizeler, duvarlardaki modern sanat eserleri. Hepsi özenle seçilmiş, benim vizyonumu yansıtan detaylardı. Resepsiyona yaklaştığımızda genç kadın başını bilgisayar ekranından kaldırdı. Gözlerinde beliren o anlamsız, soğuk, bıkkın ve sanki dünyadan bezmiş ifade anında dikkatimi çekti. Sanki biz oraya gelerek onun değerli vaktini çalmışız gibi, birer davetsiz misafirmişiz gibi bir hali vardı. Sarışın saçları topluydu ama birkaç tutam yüzüne düşmüş, umursamaz bir dağınıklık sergiliyordu. Üzerindeki üniforma bile sanki ona büyük geliyordu. Omuzları düşmüş, duruşu kamburlaşmıştı. Yorgun olmama rağmen neşeli bir tavır takınmaya çalıştım. Yüzümdeki gülümsemeyi korudum. Bu benim felsefemdi. Misafirlerime her zaman pozitif bir enerjiyle yaklaşmak. İyi günler, dedim kibarca, sesimde yol yorgunluğuna rağmen samimi bir sıcaklık vardı. Mümkünse manzaralı ve birbirine geçişli iki oda rica edecektik. Eşim ve çocuklarımızla seyahat ediyoruz, bebek arabası da var. Bu ek bilgiyi belki biraz empati kurmasını sağlar diye eklemiştim. O ise gözünü ekranından ayırmadan parmakları klavyede tıkırdamaya devam ederken sanki bu soruyu günde bin kez duymuş ve bıkmış gibi üst perdeden buz gibi bir sesle yanıtladı. Rezervasyonunuz var mıydı? Sanki buz gibi bir duş almıştım. Nezaketim duvara çarpmış ve geri tepmişti. Dudaklarımda hissettiğim o gülümseme donup kaldı. Hayır diye itiraf ettim. Sesimin tonu anında değişmişti. Yüzümdeki ifade de sertleşmişti. Aslında rezervasyon yaptırmadık. Bu bizim yolculuk geleneğimizdir. Ani kararlarla mola veririz, spontane olmayı severiz. Hava yumuşasın diye hafifçe güldüm. Durumun ne kadar da bizim bir otel zincirinde yaşandığını düşünerek içten içe acı bir ironi hissettim. Ama onun tavrı zerrece değişmedi. Gözlerini ekranından ayırmadan sanki varlığımız bir yükmüş gibi uzun, derin bir iç çekti. Omuzlarını silkti ve bana mild iritasyon ve belirgin bir ilgisizlikle baktı. Gözlerini nihayet bana çevirdiğinde bu sefer de yüzünde bunca derdin içinde bir de siz mi çıktınız başıma, zahmet mi olacaksınız şimdi bana der gibi bir ifade belirdi. Pekala, rezervasyonsuz özel bir şey garanti edemem. Yoğun sezon biliyorsunuz. Yerler dolu. Ses tonunda açıkça bir meydan okuma vardı. O an içimden bir ses yükseldi. Bu kadına haddini bildir. Kim olduğunu göster.
Ama eşimin yorgun, huzursuz yüzü, çocuklarımın meraklı bakışları beni frenledi. Tatilimiz henüz başlamıştı. Bu tatsızlığı daha fazla uzatmak istemiyordum. Onların gözünde o an bir otel sahibinden ziyade sadece yorgun bir baba ve kocaydım. Derin bir nefes aldım, haklı olduğunu kabul etmiş gibi. Doğru, aslında önceden plan yapmalıydım. Affedersiniz, diyerek özür diledim. Bu bir uzlaşma çabasıydı. Bir beyaz bayrak. Umursamaz bir tavırla bir kez daha iç geçirdi. Başını salladı ve kendi kendine bir şeyler mırıldandı. Bu mırıldanmalar dikkatimi çekti. Bir şeyler fısıldıyordu, sanki beni değil de kendini teselli ediyordu. Bir sorun mu var diye sordum. Sesimde artık tahammülün son sınırlarında gezinen bir gerilim hissediliyordu. Gözleri şaşkınlıkla irileşti. Belki böyle bir soru beklemiyormuştu. Belki de patronun kendisiyle konuştuğunu hayal bile edemiyordu. Özür dilemek yerine duruşunu dikleştirdi ve savunmacı, hatta biraz da saldırgan bir tavırla yanıt verdi. Sadece çok fazla misafirimiz var ve herkesin isteğini düzgün bir planlama olmadan karşılamak zor oluyor. Sizin gibi rezervasyonsuz gelen insanlar burada çalışanlara karşı düşüncesizce davranıyor. Bu sözler beni şok etti. Duyduğum kelimelerin ağırlığı altında ezildim. Sadece benim için değil, benim otelim için de bir utanç kaynağıydı bu. Ama soğukkanlılığımı korudum. Zor da olsa. Derin bir nefes alıp anlıyorum dedim. Sesimdeki sakinliği korumak için büyük bir çaba sarf ettim. Yoğun sezonun getirdiği stresle yorgun düşmüş olabileceğini kabul ettim ve rezervasyon yapmamamın bir hata olduğunu da dile getirdim. Ancak ailemin önünde bana karşı sergilediği bu tavır kabul edilemezdi. Parmaklarım istemsizce sıkılıyordu. İçimdeki öfke dalgası yükseliyordu ama bir skandal çıkarmak istemiyordum. Özellikle de küçük çocuklarımın ve eşimin beni izlediğini bilerek. Dürüstlüğünüzü takdir ediyorum, dedim ölçülü bir ses tonuyla, her kelimeyi dikkatle seçerek. Mola vermemizle neden olduğumuz herhangi bir rahatsızlıktan dolayı özür dilerim. Sonra başka boş oda olup olmadığını sordum. Belki de hatasını anlayıp biraz olsun yumuşardı diye son bir şans veriyordum. Sadece tek bir odamız kaldı, dedi yüzünde yine aynı ilgisiz ifadeyle gözlerini devirerek. Ama birleşmeli değil ve manzarası da yok. Tamamen farklı bir koridor üzerinde bir depoya bakıyor. Başka seçeneğim yoktu. Ya bu odayı kabul edecektim ya da ailemi alıp yorgun argın başka bir otele gidecektim. İkincisi, eşimin yorgunluğu ve çocukların sabırsızlığı düşünüldüğünde kabul edilemez bir durumdu. Kabul ettim ve odanın ücretini ödedim. Anahtarı eşime uzattı, elini bile uzatmadan bankonun üzerine fırlatır gibi bıraktı. Eşim çocukları alıp önden odaya doğru ilerlerken ben birkaç saniyeliğine resepsiyon bankosunda kaldım. Ailem uzaklaşırken hala ilgisiz görünen resepsiyoniste geri döndüm. Son bir deneme yapmak için. Biliyor musunuz diye başladım sakin bir sesle, gözlerinin içine bakmaya çalışarak, ben uzun zamandır misafirperverlik sektöründeyim. Bu işin inceliklerini, misafire nasıl yaklaşılması gerektiğini çok iyi bilirim. Bizim markamızın temelinde O ise beni tamamen görmezden gelerek bilgisayar ekranına bakmaya devam etti. Parmakları hızlıca tuşlarda dans ediyordu. Sanki önünde duran gerçek bir insandan daha önemliymiş gibi. İnanamıyordum. Artık sabrım kalmamıştı. Son damla da taşmıştı. Bir an ona baktım. Göğsümde yükselen öfkeyi o an kontrol altına almanın ne kadar zor olduğunu hissettim. Yanaklarım kızarmış, kalbim hızla çarpıyordu. Derin bir nefes aldım ve kendimi tutmaya karar verdim. Şimdi öfkelenmenin, bir skandal çıkarmanın zamanı değildi. Ne de olsa ailem yukarıda odadaydı ve eşim son zamanlarda yaşadığı onca şeyden sonra daha fazla strese ihtiyaç duymazdı. Onun sağlığı ve huzuru o an için her şeyden önemliydi. Ama içimdeki bir şey tepki vermek istiyordu. Bu sadece kaba bir resepsiyonistle uğraşmakla ilgili değildi. Bu, kim olduklarını bilmeden insanları küçümsemeyi, hatta aşağılamayı alışkanlık haline getirmiş biriyle ilgiliydi. Bu, benim tüm değerlerime, babamdan öğrendiklerime, yıllardır inşa ettiklerime bir hakaretti. Haklısınız dedim sesimi kontrollü ama kararlı tutarak. Önceden plan yapmamak ve rezervasyon yaptırmamak benim hatamdı. Kabul ediyorum. Ama biliyor musunuz, misafirperverlik sektöründe insanlara nasıl davrandığımız, onlara gösterdiğimiz ilgi ve alaka bizim alameti farikamızdır. Bu sadece bir iş değil, bir sanattır. Bir misafirin kapıdan girdiği andan itibaren kendini özel hissetmesi gerekir, kim olursa olsun. Bir saniyeliğine başını kaldırdı, gözlerimiz buluştu. Belki de sesimin tonundan, duruşumdan sıradan bir misafir olmadığımı fark etmişti. Gözlerinde kısa bir an için bir tereddüt, bir şaşkınlık parladı. Ama sanki bir refleksmiş gibi hemen bilgisayarına geri döndü, benim varlığımın, söylediklerimin önemsiz olduğunu belli edercesine. Bu umursamazlık son darbe oldu. Bankodan ayrıldım ve odaya gittim. Kendimi bırak gitsin, tatilinizi zehir etmeyin diye ikna etmeye çalışarak. Ama içimdeki yangın sönmüyordu. Gece geçti ve ailem mışıl mışıl uyurken ben uyuyamadım. Pencerenin yanındaki koltukta oturmuş gökyüzüne bakıyordum. Yıldızlar bana ne kadar da uzak görünüyordu o an. Yıllardır ilmek ilmek ördüğüm, her bir tuğlasında alın terim olan bu işi düşünüyordum. Babamın mirasını, insanların güvenini, Yılmaz Otel Zinciri adının ardındaki o devasa beklentiyi nasıl olurdu da bu markanın yüzü böylesine kalpsiz, böylesine umursamaz bir ifade taşıyabilirdi? Aklıma babamın bana her zaman öğrettiği o altın kural geldi. Misafir veli nimetimizdir evlat. Onlara sadece bir oda değil, bir yuva sunarsın, bir tebessüm, bir anlayış, bir çözüm. Ben bunu başkalarına öğretirken kendi otelimin kalbi çürümeye başlamış mıydı? Gece boyunca bu düşünceler zihnimi kemirdi. Kendi kendime defalarca sordum. Neden hemen kimliğimi açıklamadım? Neden o an haddini bildirmedim? Cevabı basitti. Ailemin huzurunu korumak istedim. Onlar için bu tatil bir dönüm noktasıydı ve ben kendi iş sorunlarım yüzünden bu anı mahvetmek istemedim.
Ama bu karar içimde tarifsiz bir acı ve öfke biriktirmişti. Bir misafire bu şekilde davranılması bir utançtı. Ama bu misafirin zincirin sahibi olması olayın vehametini bambaşka bir boyuta taşıyordu. O kadın benim yıllardır ilmek ilmek dokuduğum saygınlığı ayaklar altına alıyordu ve ben buna sessiz kalmıştım. Uyku adeta benden kaçıyordu. Her dakikası eziyet olan bir gecenin ardından güneşin ilk ışıklarıyla birlikte harekete geçmeye karar vermiştim. Bu artık kişisel bir intikam meselesi değil, prensip meselesiydi. Markamın onurunu korumak zorundaydım. Sabah olduğunda ailem yolculuğa devam etmek için heyecanlıydı ve eşim her zaman o nazik ruhuyla kahvaltı için otel restoranına inmemizi önerdi. Birlikte aşağı indik ama yemek alanına varmadan önce onlara ilerlemelerini söyledim. Halletmem gereken bir şey olduğunu belirttim. Eşimin yüzünde anlık bir endişe belirdi ama gülümsedim ve merak etme, sadece birkaç evrak imzalamam gerekiyor diyerek onu rahatlattım. Sonra derin bir nefes alıp kararlı adımlarla ön büroya geri yürüdüm. Resepsiyonist oradaydı. Önceki günkü aynı küçümseyici ifadeyle sanki hiçbir şey olmamış gibi. Gözleri bilgisayar ekranına sabitlenmişti. Dünya umrunda değilmiş gibi bir hali vardı. Günaydın diye başladım. Sesimdeki nezaketi korumak için kendimi zorlayarak. Cevap verme zahmetine bile girmedi. Sadece varlığımı fark etmek bir çabaymış gibi hafifçe başını salladı. Bu tavır dün geceki öfkemi yeniden körükledi. Müdürle konuşmak istiyorum dedim. Şimdi sesim daha ciddi, daha kararlıydı. Başını kaldırdı, kaşlarını çattı ve kollarını kavuşturdu. Sanki bir direniş gösterisi yapıyormuş gibi. Şu an burada değil, ne ihtiyacınız varsa benimle konuşabilirsiniz. Yüzünde yine o küçümseyici, ben buradayken kimseye ihtiyacınız yok der gibi bir ifade vardı. Gülümsedim ama bu mutluluktan değil, saf bir ironidendi. Bundan emin misiniz? Diye sordum. Sesimdeki sakinlik fırtına öncesi sessizliği andırıyordu. Çünkü sanırım müdür misafirlerinize burada nasıl davranıldığını duymakla çok ama çok ilgilenecektir. Kaşlarını daha da çattı, dudaklarını büktü ama hiçbir şey söylemedi. Belki de sesimdeki ciddiyet onu biraz da olsa germişti. Pozisyonumu açıklama zamanının geldiğini hissettim. Bu ana kadar sessiz kalmış, gözlemlemiş, sabretmiştim. Artık o kartı masaya koyma, tüm gerçeği açıklama vaktiydi. Cebime uzandım, özel olarak tasarlanmış, sade ama şık kart vizitimi çıkardım ve bankonun üzerinden ona doğru kaydırdım. Kart vizitim mermer bankonun üzerinde usulca kayarak önüne ulaştı. Bu otelin ve tüm zincirin sahibiyim, dedim. Sesim odanın her köşesinde yankılandı. Keskin ve netti. Sanırım az önce söylediklerinizi ve bu tavrınızı yeniden düşünmek isteyebilirsiniz. İfadesi anında değişti. Rahat, umursamaz duruşunun yerini görünür bir gerginlik, bir panik aldı. Yüzündeki kan çekilmiş gibiydi. Titreyen elleriyle kartı aldı, adımı okudu ve bembeyaz bir suratla bana baktı. Gözleri şaşkınlık ve korkuyla büyümüştü. Efendim, ben, ben bilmiyordum diye kekeledi. Sesi zar zor duyuluyordu. Cümleleri birbirine karışıyordu. Ne diyeceğini bilemiyordu. Ama sözünü kestim. Daha fazla bahane dinlemeye niyetim yoktu. Elbette bilmiyordunuz. Ama zaten mesele de tam olarak bu. Birine saygıyla davranmak için kim olduğunu bilmek zorunda kalmamalısınız. Her misafirimiz eşit derecede saygıyı hak eder. Kim olursa olsun.
O an otelin sessizliği boğan bir gerilimle doldu. Lobide oturan birkaç misafir bile sessizliğe bürünmüş, bize doğru kulak kabartıyordu. Müdür aceleyle çağrıldı. Adeta koşarak geldiği belliydi, yüzü ter içindeydi. Resepsiyonistin aksine o profesyonel bir adamdı ve durumdan gözle görülür bir şekilde endişeliydi. Yüzünde samimi bir pişmanlık ve şaşkınlık vardı. Beni görür görmez, "Efendim, hoş geldiniz. Ne büyük şeref. Keşke önceden haber verseydiniz," diyerek el uzattı. Elini sıktım ama gözlerimdeki ifade hiç de dostça değildi. Odasında uzun ve gergin bir görüşmenin ardından olanları tüm detaylarıyla açıkladım. Dün yaşadığım tatsızlıkları, resepsiyonistin tavrını, benim kimliğimi bilmeden sergilediği küstahlığı ve ardından kimliğimi öğrendiğinde bile özür dilemek yerine bocalayışını anlattım ve bu olayın görmezden gelinemeyeceğini netleştirdim. Bu sadece tek bir çalışanın hatası değil, müdür bey, dedim. Bu bizim markamızın en temel değerlerine yapılan bir saldırıdır. Bu bir prensip meselesiydi. Her çalışanın saygının, güler yüzün ve empatinin markamızın temeli olduğunu anlamasını istiyordum. Her bir misafirimizin kapıdan içeri girdiği andan itibaren kendisini değerli ve özel hissetmesi gerekir. Bu bizim Yılmaz Otel Zinciri vaadimizdir. Bu vaat ihlal edildi. Müdür başını sallayarak dinledi, yüzü asıldı. Konuşmanın sonunda sorunun derhal ve titizlikle çözüleceğine dair beni temin etti. Gözlerinin içine bakarak bu konunun peşini bırakmayacağım dedim. Geri döneceğim ve her şeyin değiştiğini görmek istiyorum. Ayrılmadan önce bu uyarıyı net bir şekilde belirttim. Otelden ayrılırken doğru şeyi yaptığıma dair bir his vardı içimde. Ama aynı zamanda içime sinmeyen, beni rahatsız eden bir şeyler de vardı. Bu resepsiyonistin tek olmadığını biliyordum. Eğer benim otelimde, benim gözümün önünde böyle bir durum yaşanabiliyorsa, benim yokluğumda diğer otellerimde neler oluyordu? Onun gibi kaç kişi daha misafirlerimizin deneyimlerini zedeliyordu? Bu düşünce yolculuğumuza devam ederken zihnimi adeta bir kurt gibi kemiriyordu. Bunun sadece münferit bir olay olmadığını, bir tesadüf eseri karşıma çıkmadığını fark ettim. Bu daha büyük, sistemik bir sorunun belirtisiydi. Belki de diğer otellerimde de sürpriz denetimler yapmanın, köklü bir temizliğe girişmenin zamanı gelmişti. Eğer bu benim işletmelerimden birinde oluyorsa diğerlerinde neler oluyordu? Ya sorun düşündüğümden, düşündüğümüzden çok daha büyük, çok daha derine inmişse? Bu soru yolculuk boyunca değişen manzarayı izlerken zihnimde yankılanıp durdu. Her yeni eyalet sınırını geçtiğimizde, her yeni şehre girdiğimizde bu soru daha da büyüyor, içimi sarmalıyordu. Florida'ya sonunda o meşhur plaja ulaştığımızda eşim mutluydu ve çocuklarım kumsalda koşuşturuyordu ama ben hala rahatlayamıyordum. Zihnim bu yeni görevin planlarını yapıyordu. Karar verilmişti. Yolculuğumuz biter bitmez sahip olduğum her otelde titiz, derinlemesine bir soruşturma süreci başlatacaktım. Bu, bazı tatsız gerçekleri, rahatsız edici saklı kusurları ortaya çıkarabilirdi ama gerekliydi. Otellerimden birine adım atan her misafir, her bir konuk kendini değerli hissetmeyi, saygıyla karşılanmayı ve hak ettiği hizmeti almayı hak ediyordu ve bunun gerçek olduğundan Her bir misafirimizin bu deneyimi yaşadığından emin olana kadar rahat etmeyecektim. Bu benim misyonumdu. Babama ve kendime verdiğim bir sözdü. Ertesi hafta Alabama'daki otele geri dönmeye karar verdim. Bu sefer yalnız. Ailem evde güvende ve rahatlardı. Onların huzurunu yeniden bozmak istemezdim. Ve ben yaşananları çözmeye, kökünden kazımaya tamamen odaklanmalıydım. Bu sadece o resepsiyonistle ilgili değildi. Böyle bir davranışın otel zincirimin itibarı üzerindeki daha büyük etkisiyle ilgiliydi. Derinlerde bir yerlerde sorunun tek bir çalışanın ötesine geçtiğini biliyordum. Bu bir yönetimsel boşluk, bir kültür erozyonuydu. O konumun yönetiminde, liderlik kadrosunda bir sorun vardı. Otele haber vermeden sıradan, ismi bilinmeyen bir misafir gibi davranarak geldim. Bu sefer varlığımı belli etmedim. Kim olduğumu kimseye söylemedim. Personelin diğer misafirlerle nasıl etkileşim kurduğunu, otelin genel atmosferini, çalışanların ruh halini gözlemlemek istiyordum. Saatlerce lobide sessizce oturdum. Gözlemeci bir hayalet gibi. Her şeyin nasıl geliştiğini, gerçek yüzün nasıl ortaya çıktığını izledim. Gazete okur gibi yapıp etrafı süzdüm. Bir köşede kahve içerken kulak misafiri oldum. Sorunun sistemik olduğunu görmek uzun sürmedi. Bana kötü davranan resepsiyonist tavırlarında yalnız değildi. O vardiyadaki diğer personelde aynı küçümseme ve sabırsızlık havasını paylaşıyordu. Gözleri boş, hareketleri yavaş, sesleri isteksizdi. Misafirlerin görmezden gelindiğini, bankonun önünde bekletildiğini, isteklerin özensizce, hatta bazen sinirle ele alındığını gördüm. Telefonlara isteksizce cevap veriliyor, misafir şikayetleri geçiştiriliyor. Hatta bazı ucuza kaçan alaycı yorumlar kendi aralarında fısıltılarla yapılıyordu. Bir çift çocuklarıyla oda sorunlarını dile getirdiğinde onlara neredeyse terslendiler. Zihnimde her şeyi titizlikle not alırken sonunda müdür ortaya çıktı. Hafifçe dağınık bir takım elbise giymiş, kravatı gevşek, orta yaşlı bir adamdı. Yüzünde samimiyetsiz, sahte bir gülümsemeyle dolaşıyordu. Daha önemli görünen takım elbiseli, resmi misafirleri selamlarken yapmacık gülücükler dağıttı, onlarla uzun uzun sohbet etti. Telefonuyla aşırı meşgul olduğu için lobide gözlem yapan zincirinin sahibini fark etmeden yanımdan geçip gitti. Bu tüm şüphelerimi doğruladı. Sorunun kökü en tepeden başlıyordu. Müdürün kendisi bu umursamaz kültürün en büyük mimarıydı. Balık baştan kokmuştu. Ertesi gün tüm otel personeliyle bir toplantı düzenledim. Sabahın erken saatleriydi. Çoğu kişi şaşkınlıkla, bazıları ise hafif bir panikle bir araya gelmişti. Başta kimse kim olduğumu bilmiyordu. Sadece üst yönetimden biri olduğumu düşünüyorlardı. Ama kendimi tanıttığımda ben Mehmet Yılmaz, Yılmaz Otel zincirinin sahibiyim dediğimde yüzlerindeki şoku gördüm. Bir an için odada derin bir sessizlik oldu. Ardından fısıltılar, endişeli bakışlar başladı. Özellikle müdür gözle görülür şekilde rahatsız görünüyordu. Beti benze atmıştı. Kravatıyla gergin gergin oynuyor, Gözlerini benden kaçırıyordu. İlk gün bana kötü davranan resepsiyonist ise arkalarda bir yerde, başını eğmiş, varlığını inkar etmeye çalışır gibi küçülmüştü. Burada olmamın nedeni geçen hafta yaşananların kabul edilemez olmasıdır diye başladım. Sesim sakin ama kararlıydı. Her kelimeyi vurgulayarak. Ve dün gözlemlediğim davranışlar benim markamın, bizim otelimizin değerlerini asla ve asla temsil etmiyor. Bu kapılardan giren her misafir, kim olursa olsun, ne yaparsa yapsın, saygı ve haysiyetle karşılanmalıdır. Onlar bizim ekmeğimiz, geleceğimizdir. Bana kötü davranan resepsiyonistle göz göze geldim. Arkada oturuyordu, bakışlarımdan kaçınıyordu ama bakışlarımı üzerinde hissettiğini biliyordum. Müdüre dönerek devam ettim. Her birey kendi eylemlerinden sorumlu olsa da bir sistemin başarısızlığı doğrudan liderliğini yansıtır. Bir müdür olarak bu ekibi eğitmek, denetlemek ve onlara örnek olmak senin sorumluluğundaydı. Dün tanık olduğum ve bir misafir olarak deneyimlediğim şeyler bu liderliğin ne kadar eksik olduğunu acı bir şekilde gösteriyor. Görevini layıkıyla yerine getiremedin. Tamamen müdüre döndüm. Yüzündeki şaşkınlık ve korku daha da belirginleşti. Araya girmeye çalıştı ama efendim ben diye söze başlayacak oldu ama onu durdurmak için elimi kaldırdım. Derhal geçerli olmak üzere artık bu ekibin bir parçası değilsiniz diye duyurdum. Sesim tok ve kararlıydı. Salonu derin, ürkütücü bir sessizlik kapladı. Müdürün ifadesi şaşkınlıktan öfkeye, sonra da bir tür isyana dönüştü. Efendim, tüm saygımla bunun adil olduğunu düşünmüyorum diye kekeledi. Sesi titriyordu. Benim yılların tecrübesi bende. Bu sektöre yıllarımı verdim. Doğru değerlere, misafirperverliğin ruhuna bağlılık olmadan tecrübe hiçbir şey ifade etmez diye kestim sözünü. Sesim tereddütsüzdü. Keskin bir bıçak gibiydi. Ben bu zinciri kurmak için bu kadar çok çalıştığım şeyin kalitesinden, markamın itibarından ödün vermek için burada değilim. Benim için önemli olan sadece verimlilik değil, insanlık, saygı ve samimiyettir. Müdür hareketsiz durdu. Bir şeyler daha söylemeye çalıştı, tartışmaya girecekti ama ona fırsat vermedim. Gözlerimdeki kararlılığı gördüğünde daha fazla direnemedi. Sadakat ve adaletsizlik hakkında bir şeyler mırıldanarak eşyalarını dahi toplamadan odadan çıktı. Kapı arkasından kapandığında odadaki gerginlik daha da arttı. Kapı kapandıktan sonra derin bir nefes aldım ve diğer personele döndüm. Gözlerim tek tek herkesin üzerinde gezindi. Bazı kararların kabul edilmesi zor olduğunu biliyorum ama ben burada kimseyi memnun etmek için değilim, dedim. Sesim biraz daha yumuşamıştı ama kararlılığımı koruyordu. Ben bu otelin her misafirin kendini hoş karşılanmış ve değerli hissettiği bir yer olmasını sağlamak için buradayım. Bu benim babamdan kalan miras ve benim hayat felsefemdir. Bu vizyonu paylaşmayan hiç kimseye bu çatının altında yer yoktur. Bakışlarım doğrudan resepsiyoniste takıldı ve sana gelince dedim, doğrudan onu işaret ederek sesimdeki sertlik geri gelmişti. Senin tavrın bu markanın yüzü olarak en ağır, en tahammül edilemez olanıydı. Kim olduğumu öğrendiğinde bir şansın vardı. Kendini affettirmek için bir özür dilemeli, bir pişmanlık göstermeliydin. Ama sen saygısızlığına devam etmeyi, hatta durumu hafife almayı seçtin. Bu, benim asla hoş göremeyeceğim bir şeydir. Derhal geçerli olmak üzere sen de işten çıkarıldın, Betty benzi attı. Konuşmak için ağzını açtı ama tek kelime bile çıkmadı. Gözlerinde yaşlar belirdi, panik içinde etrafına bakındı. Ama artık çok geçti. Eşyalarını sessizce topladı. Titreyen elleriyle çantasını aldı ve toplantı salonundan ayrıldı. Onlar gittikten sonra odadaki atmosfer gergindi. Birçok çalışan huzursuz görünüyordu. Bazıları şaşkınlık içinde başını sallarken bazıları ise kendi aralarında fısıldaşıyordu. İçlerinden biri, diğerlerinden daha cesur olanı, orta yaşlı bir komi, ayağa kalktı ve "Tüm saygımla efendim, bu aşırı görünüyor" dedi. Sesi titriyordu. Onlar işlerinde iyiydiler, tecrübeli insanlardı. Bu kadar hızlı karar almak doğru mu? Derin bir nefes aldım. Bu soruyu bekliyordum. İyi çalışanlar sadece görevleri yerine getirenler değildir. Görevlerini saygı, empati ve profesyonellikle yerine getirenlerdir. Bizim markamızda gülümseme, hoşgörü ve misafirperverlik beceri kadar önemlidir. Eğer buradaki herhangi biri onlardan gördüğünüz davranışların kabul edilebilir olduğuna inanıyorsa, o zaman belki burası sizin için de doğru yer değildir. Kapı orada, çıkış serbesttir. Oda tekrar derin bir sessizliğe büründü. Benim kararlılığım herkesin gözünde okunuyordu. Kimse tek kelime etmedi. Sonraki günlerde derhal değişiklikler uyguladım. Zincirin başka bir otelinden benim vizyonumu ve değerlerimi tam olarak anlayan, güvenilir ve deneyimli bir müdür getirdim. Oradaki saygı ve mükemmellik kültürünü yeniden tesis edeceğine inandığım bir isimdi. Ayrıca tüm personel için zorunlu eğitimler düzenledim. Bu eğitimlerde sadece hizmet kalitesi değil, misafir psikolojisi, empati ve doğru iletişim yöntemleri üzerine de yoğunlaştık. Gördüğüm davranışların bir daha asla hoş görülmeyeceğini, her hatanın bedelinin olacağını net bir şekilde belirttim. Başlangıçta bazı çalışanlar direnç gösterse de yeni müdürün liderliği ve verilen eğitimlerle birlikte birçok çalışan iyileşmeleri görmeye başladı, daha pozitif bir atmosferin oluştuğunu hissetti. Misafirler daha sıcak ve samimi atmosfer hakkında yorum yapmaya başladı. Otelin online yorumları ve müşteri memnuniyeti anketleri hızla düzelmeye başladı. Kaybettiğimiz itibar ilmek ilmek geri kazanılıyordu. Ancak işin henüz bitmediğini biliyordum. Alabama'daki bu otel sadece bir başlangıçtı. Denetlenecek başka oteller de vardı ve her biri benzer sorunları saklıyor olabilirdi. Zira bir yerde başlayan çürüme yayılmaya meyillidir. Alabama'daki otelden bir başarı hissiyle içimde yeni bir umutla ayrıldım ama aynı zamanda bunun sadece buzdağının görünen yüzü olduğunun farkındaydım. Bir sonraki adım başka bir eyaleti, başka bir oteli ziyaret etmek ve uğruna bu kadar çok savaştığım değerlerin, babamdan devraldığım o kutsal mirasın her bir zincirimizde onurlandırıldığından emin olmaya devam etmekti. Bu mücadelenin uzun süreceğini, yorucu olacağını biliyordum ama ne gerekiyorsa yapmaya, ne kadar mücadele etmem gerekirse o kadar mücadele etmeye hazırdım. Sonuçta tehlikede olan sadece benim itibarım değil, Yılmaz Otel zincirinin adı, binlerce insanın emeği ve inşa ettiğim her şeyin o misafirperverlik felsefesinin özüydü. Bu savaşı kazanacaktım. Her bir misafirimizin yüzünde beliren gülümseme benim için en büyük ödüldü ve ben bu ödül için savaşmaya her zaman hazırdım.